Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan ve bugün sizlerle Minecraft Survival Games'in ilk videosuyla karşınızdayım. Bugün Minecraft'ın Survival Games'in ilk videosu. Yay yay. Oyunda Türk var, evet, Türkler, Tuna, Munan, oh, Türk akıyor oyunda. Umarım hack yoktur ya. Chest iyi bulmam lazım. Deneme yapmaya çalışıyorum şu an, hiç ısınmadan girdim doğru dürüst. Bu adamın şekle bak Tuna. Ya akıyor adamın şekli. Tabii benimkisi daha iyi. Neyse stil hiçbir şey alamadım. Yani alamayacağımı da biliyorum. Sağ tıka bastım da açılmadı. Ne oldu düşürme? Oh, düşürmedim. Aga. Hop. Hop. Kill alırlar böyle. Gençler, uf. Ormandaki adam aktı. Hop, hemen şunu al. 3. Umarım envanter düzenlerken vurmazlar. Şunu da at. Oh, geliştim şu an hemen. O chest'ten kılıç çıkardım ya, o zaten beni geliştirdi. Ha, bugün konusu zaten bu Survival Games ilgili. Şurada chest var mı? Yokmuş. Burada var mı? Buradan zaten inmem ben aşağıya, ölürüm de. Ölürüm falan diye korkuyorum şu an. Şunu da hemen yiyelim. Bu arada texture pack güzel bir texture pack. Benim beğendiğim bir texture pack. Siz de beğenirseniz belki, yani isterseniz link atabilirim aşağıdan. Aga burada bir nerede vardı chest? Heh, şurada vardı, yukarıda vardı. Hop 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 hop. Nerede nerede? Aga ok prosuyum ben beyler. Ben ok prosuyum. Hoppa, Katniss. Katniss. Hemen şu hangarın orada. Oo, oo, oo. Video gençler. Vurmayın. Heh. Adamlar Türk. Adamlar peşime takıldı. Ya aga ya, yapmayın ya. Hemen arkamdalar.
Aga ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar. Hop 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 hop. Kaçıyor, arkamda mı? Bir bakayım hemen F5'le. Yok, arkamda kimse yok. Allah. Orası çok karışık beyler, ben oraya gitmem valla. Adamlara video diyoruz. Adam insan az. Merhamet duyar be. Adam vay video çekiyor, bari adamın şeyini videosunu bitirmeyelim der. Gelen var mı? Yok. İyi. Şu an gelen yok. Burada mıydı? Nerede? Bir yerde chest vardı adamın, bir eminim. Almışlar ama. Hemen şunu şöyle alalım. Aga buralara gelen olmuş demek ki ya. Orada çok feci katliam oldu yalnız. Heh, buraya alan var mıdır? Alan yok. Bakayım. Aynen. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Tamam. Aga deathmatch'e kalırsam bir kere atarım zaten. İlk videom. Hop. Böyle tıkır tıkır vurmaya çalışıyorum. Adamlar ölüyor teker teker yalnız. Burada hiç chest yok. Yani olsa da ben görmedim. Chest mi? Evet, chest. Arkadaşlar texture pack'te chestler mavi olduğu için kolay belli oluyor yani. Bir de suyun altında falansa. Yani aslında kahverengi oluyor. Burayı almışlar. Ölüyorlar çünkü çok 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 ölüyorlar. Daha yemek yok. Eve gitmeye korkuyorum, orada adam vardır büyük ihtimalle. Gideyim be. Hala o takımlar yaşıyor mu? Evet yaşıyor. Adamlar direkt peşime düştü olsa zaten. Ben orada kopuyordum, ölüyordum, geberiyordum. Oh, almamışlar lan. Şunu al, şunu al. Bir dakika beyler. Gençler biliyorum shift'te alındığını da bilerek böyle yaptım şu an. Her an adam gelip envanterinden ta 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 bekliyor vurmak için. Oh, oyunun sesi çok fazla geliyorsa bunu da videoda söylersiniz ve şurada bir chest daha var. Hop hop. Hiçbir de deathmatch'e kaldım mı zaten atarım videoyu. Hop olta. Bir dakika, şu şöyleydi. Ha şöyle. Heh. Ne var burada? Hiçbir şey. Bir demirimiz var. Tamam. Demir olması çok güzel. Burada chest vardı ama nerede? Unuttum orada işte. Chest de vardı buradaydı da. Nerede? Buraya basıyorduk. Bir yer mi açılıyordu? Bir dakika. Yok. Bir yerden yukarıya çıkıyorduk da ama ben buraya gitmem ya. Şimdi uğraşmayayım burada. Haritanın Tarafından doğru gidiyorum. Umarım şu takımlar, yani takımlar birbirlerini keser ya da başka bir şey olur. İnşallah tabii. Adamların kötülüklerini istemiyorum ama videodayken yani bir şey yapmasınlar ya. Takım olmak çok kötü. Bir de hack olursa yani hackse eğer bilmiyorum tabii. Hop. Şuradan çıkalım. Buradaki chest'i büyük ihtimalle almışlar. Almamışlar. Galiba. Adam geliyor diye çok korkuyorum şu an. Hop, oradaki epic ya parkurdaki o chest'i almayacağım. Almışlardır. Burayı almıyor zaten, orayı hiç almaz. Neyse hemen şunu bir yiyelim. Hemen gidelim şuradan. Umarım birisi oklayıp aşağıya düşmem tabi varsa adam. Hop, tamam atladım. Hop, şuradaki parkuru yapabilirsem eğer alırım. Hop. Ah be! Neyse siktir et onu. Şuradaki binalara giren olmuş mu? Belki şuradaki chest almamışlardır. Nerede chest vardı lan burada? Şurada. Adamlar, aha buradan üst kata çıkıyoruz. Ve deathmatch. Ve deathmatch. Ve deathmatch beyler. Hop, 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 hop. Aga hepsi bana daldı. Bana bu nasıl bir haksızlık ya? Aga hepsi bana daldı ya. İkisi de bana daldı ya. Neyse. Geçmişte kaldım. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın.